Önce herhalde karakola gidiyor.
Kendi arabam varsa kendi arabamla gel.
Şey vardı. Bir tane tilki burada vardı. Yani tilki mi çakal mı bilmiyorum. Bir tane de şurada vardı. Karga vardı. Şurada işte bir tane köpek vardı. Bir tane de benim kapının önünde vardı. Hani tesadüf, hepsi bir anda öldü.
Zehirlendiler mi ki?
%100. Yani zehirlenme olayı. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hani tesadüf olmaz yani bu iş.
Siz ihbar mı ettiniz daha sonra?
Ben ihbar etmedim. İhbar edenler az önceki kız kardeşimdi. Onlar ihbar ediyor. Bir de yanındaki işte hayvansever derneğinde mi çalışıyormuş? Onu tam olarak tanımıyorum. Öyle bir şey var yani, muhabbetleri var.
Adamlarımızla beraber memlekete geldik. Tamam. Öbürlerini de ara. Öbürlerini şimdi onları da ara. Tamam mı? Hadi. Hadi görüşürüz. Bunlar burada alman değil mi? Gömeceğim sizin dediğiniz alacak kepçe çağırdım.
Yani hayvanların bak gözlerinde, aklarında kanama odakları var. İç etlerinde pas lekesi var.
Bunları da yazalım.
%100'e yakın da biz mide içeriği alıp otopsisini yapıp göndeririz inşallah.
Şimdi benim yaptığım makroskobik muayenede gördüğüm kadarıyla göz orbitanın içerisinde peteşiyel kanamalar gördüm. Yani bu kanama odaklarının kahir ekseriyeti zehirlenme odaklıdır. Ayrıca diş eti mukozasında ve dil üzerinde has lekeler var. Bunlar tabii fiziksel muayene olarak zehirlenme belirtileri gösteriyor. Tabii biz kesin kanı için sindirim sisteminden bazı numuneler alacağız. Mide, bağırsak içeriğiyle beraber. Pendik Veteriner Araştırma Enstitüsü'ne gönderdiğimizde inşallah kesin neticeyi alırız. Gönderiyoruz. Bunu derhal biz dondurucumuza koyacağız. Kargo açıksa derhal kargoyla bunu posta yapacağız. Olmadı resmi araçla amirlerimizin görevlendirmesiyle yerine ulaşacak. Tutanak tutalım.